Merhaba arkadaşlar. Sınıfta kalmada son durum nedir? Birçok arkadaşımız bu konuyla alakalı soruları var. O soruları da yanıtlayacağız. Yani yorumlarınızı yanıtlayacağız. Aşağıdan kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar, sınıfta kalmada son durum nedir? Hala aynı. Yani sınıfta kalmada değişen bir durum yok. Sizlere ne belirttiysek en son ve hala onlar yaşanıyor. En son ne belirttiysek o. Peki hocam her şey aynı. Neden aynı video çekiyorsunuz? Hayır, bu videoda sizlerin de sorularını yanıtlayacağız yorumlarda. Hemen bakalım hatta. Demiş ki mesela burada birisi. Müdüre sordum, ortalamayı tutturamadı, gün için kalıyorsun demiş. Sorumluluk eklendiyse sıkıntı yok. Sorumluluklar silinmediği sürece geçeceksin. Selami Ocak demiş bunu. İrem Yüksel demiş, abi bende sorumluluk girilmiş, bilgi hala yok. Şu an kağıt üstünde geçiyorum değil mi? Sınıfta kalmışım ama demiş. İrem şunu söyleyelim sana da, sorumluluklar silinmediği sürece sınıfı geçeceksin. Sorumluluklar silindiği zaman asıl o zaman her şey ortaya çıkmış olacak. Yani öğrencinin kalıp kalmadığını o zaman anlayacağız ama sorumlulukların silinme ihtimali düşük, yani çok ciddi bir düşük ihtimal. O nedenle şu anda sorumluluklar eklendiği sürece sınıfı geçeceksin diyorum sana da. Onun dışında sınıfta kalma kalksın diyor arkadaşlarımız. Kesinlikle. Ve baktığımızda gerçekten özellikle sorumlulukların silinme ihtimali gerçekten düşük ve sorumluluklar silinmediği sürece öğrenciler de sınıfı geçmeye devam edecek. Onu da sizlere belirtelim. Yani burada aslında birinci sırada sorumlulukların silinmesi vesaire bunlar var. Onu da aktarmış olalım. Sizlerin soruları varsa bu videonun altına yazabilirsiniz. Çünkü bir diğer videolarımızda sizlerin sorularını yanıtlamaya devam edeceğiz. Aşağıdan kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.